Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Enes var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hangisine girek Enes?
SG3'e.
Tamam.
Aa, girmiyor lan.
Geldim. Sonunda geldim. Neredesin?
Heh. Şeye gel şeye.
Tamam. Baba yazıyorum.
Ya da çıkma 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 çıkma. Heh. Lan.
O benim iki değil.
Aa çıktı.
Hop.
Ben SG4'e girdim.
SG4 mü? Hemen geliyoruz arkadaşlar. En baştan söyleyeyim.
Lan o değil.
Aa, yine oraya girdim ya. Öf ya arkadaşlar. Çok sinir kaptım. Hop. Geldim. En baştan söyleyeyim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Olursanız çok sevinirim.
Aa yanındayım.
Ay yanındayım. Merhaba.
Merhaba.
Ortaya mı gidelim arkaya mı?
Ortadan başlayalım ya.
Ortaya gidelim bence en önce.
Daha 2 dakika var.
Evet ya. Arkadaşlar biz başladığımızda 2 dakikalığına durduruyorum. Başladığımda
Başladı.
geldik. Dondum. Böyle bir şey olamaz. La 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 la. Uf uf uf. Aldım bunları. Allah. Don varmış burada. Don, kırmızı don.
Alper gel Alper.
Neredesin? Enes. Allah. Allahu Ekber. Bir dakika, ben şunun yerini değiştireyim. Hı. Oha. Demir şey almışsın. Don.
Gel. Kask atayım mı?
He? Vallahi olur.
Neredesin gel.
Ne var sende?
Attım. Attım attım.
Lan.
Gidiyor lan.
Adam saldırıyor. Lan.
Lan hayırdır lan?
Allah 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 Allah. Oo, bana yine altın balta atmışsın. Neredesin? Öldün mü?
Ortadayım mı?
Yo. Ana lag varmış ya. Ben seni ortada zannetmiyorum.
Tamam mı?
Oha, sana birisi saldırıyor.
Ben ona saldırıyorum oğlum.
Hı.
Lan.
Öldün mü?
Öldüm.
La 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 la. Sen benim arkadaşımın arasından. Oha, 3 kişi dalıyorlar bana. Oha.
Ben de öldüm.
Evet, 3 kişi dalıyorlar bana lan. Yo. Böyle şey olamaz ya.
Kimse yok ya.
Neredesin?
Ben.
Evet.
Şeydeyim.
Buradayım, buradayım.
Neredesin?
Ben buradayım işte.
Aa, gördüm.
Tabelaların orada da.
Bakayım bakayım bakayım. Hangisine girelim? Hiçbirisi açık değil. Böyle. Sen bunu yapabiliyor musun ha? Oo, parkur. Ay olmadı. Bak bak. Oo hop. Oo hop. Hop. Orası olmuyor. Yapamıyorsun değil mi? Ha? Düştü düştü. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Ben bir gizli yerim var. Oraya parkur yapabiliyorum. Ben şu skinden istiyorum ama bulacağım artık. Benim gizli yerim var. Enes geliyor mu? Enes sen neredesin? Orada mısın hala? Ben parkurlu yere gidiyorum. Sen görmemişsindir orayı. Herkes orayı biliyor ama sen bilmiyorsun ama.
Kesin.
Ha ha. Ay arkadaşlar, buraya gıcık kapıyorum. Her gün düşüyorum. Ama artık alıştım buraya. Her gün geliyorum. Sıkıldığımda hep yapıyorum. Hop. Artık alıştım zaten. Şuradan çıkınca ASG5. Şimdi göstereyim de oradan. Orada ne var? Şimdi şey geldi. Hemen gösteririm bugün. Devamı gelecek bunun. Hunger Games videosu. Arada bir çekiyoruz. Girdim. Sen neredesin Enes? Ne?
Tam karşındayım.
Oo. Neredesin? Göremiyorum ki seni.
Ben de seni göremiyorum.
Heh, gördüm. Ay, yazını gördüm. Sen şu an benim yazımı görebiliyor musun?
Evet, şuradaydın az önce.
Şimdi bak. Bak bak. Bir daha oraya bak. Yazıyı çıkart oradan. Heh. Dur bir dakika. Heh. Eğil bak, senin yazını göremiyorum ben. Eğil bir. Evet, senin yazını göremiyorum. Aynen. Eğilince senin yazını göremiyorum. Ay ay. Başlayınca duraklatıyorum. Başlayınca açarım. Arkadaşlar geldik. Ama internet geldi gitti. Gitti geldi işte. Biz de buraya geldik yine. Enes arkadaşımız çıktı Hunger Games'ten. Şu an skinini değiştiriyor. Biz de burada bekliyoruz. Ay, ay, ay.
Yaptığı geçiyoruz. Oyna. Geliyor, geliyor, geliyor. 5 dedim mi gelecek? 1, 2, 3, 4. Gel arkadaşlar. Ay ay. Enes arkadaşımız bir gelmedi. Heh, şimdi geldi. Görüyor musun beni? Doraemon. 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 Gel buraya. Allah, geçemedim. Heh.
Geldik.
La la. Geldim, yanındayım. Gördün mü beni? Bir göstereyim ben nasıl duruyorum. Göster beni.
Benim skinim nasıl?
Attı seni. Enes arkadaşımızı attı yine. Bu kadar. Devamı gelecek bir daha. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.